Sevgili T V sekiz izleyenleri, sekizde Sağlık son hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı, uzman doktor Esin Kantekin hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Çok güzel bir konu. Ee, ve ben seyircilerimi çok fazla bekletmeden hemen ilk sorumu sormak istiyorum. Bronşit nedir?
Bronşiolit aslında bugün konuşacağımız.
Evet.
Bronşiolit özellikle iki yaş altı çocuklarda görülen viral etkenlerin neden olduğu hışıltı, öksürük, e, solunum güçlüğü, nefes vermede zorlanma, hafif ateş bulgularıyla seyreden e, bronşiyoller dediğimiz küçük hava yollarındaki inflamasyonun e, ortaya çıkmasıyla oluşan bir alt solunum yolu hastalığı.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki hocam hangi yaş grubunda sık görülür?
En sık iki yaş altı çocuklarda görülüyor.
Hı hı.
Amerika için bir yaş altı çocuklarda yüzde on bir yüzde on dokuz arası, bizim için iki yaş altı yüzde on yirmi arası bir oran var.
Hı hı.
bir yaş altı çocuklarda da çocukların üçte birinin bronşiolit atağını ilk bir yılda geçirdiği, bunların da yaklaşık yüzde iki üçünün hastaneye yatırılarak tedavi gerektirdiği saptanmış.
Hı. Evet.
O yüzden de bu kadar önemli bir konu.
Evet.
Şu anda da tam mevsimi olması nedeniyle.
Kesinlikle hocam, kesinlikle çok güzel bir e, konuya ve noktaya değinmiş olduk. Peki hangi durumlarda sık görülür?
Ee, özellikle yaş aralığı bunun için önemli. En çok iki yaş altı çocuklarda, e, onun dışında kreş bakımına giden çocuklarda, e, altta yatan bir kalp hastalığı, ciddi kronik e, solunum yolu hastalığı olan çocuklarda, immün yetmezlik dediğimiz bağışıklığı düşük çocuklarda daha sık gözlenebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, iki yaş altı çocuklar için de en sık neden okula giden bir kardeş, abla, abi varlığı oluyor.
Evet. Evet. Taşıyıcı olmuş oluyor değil mi hocam?
Evet, onlar, onlar da alıyor virüsü ama onlar üst solunum yolu enfeksiyonu gibi atlatıyor.
Hmm.
Küçüklerde bu direkt alt solunum yoluna iniyor.
Hmm. Peki hocam hangi mikroplar bronşite neden olur?
Bronşiolitin en sık etkenleri viral etkenler. Bunların yarısını R S V dediğimiz respiratuar sinsityal virüsü oluşturuyor.
Hı hı.
Onun dışında rinovirüs, parainfluenza tip bir üç, e, influenzalar, onun dışında atipik e, mikroorganizma dediğimiz mikobakterilerde de yine görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Vücuttaki etkilerini biraz daha açabilir miyiz hocam?
Öncelikle bu çocuklar bu virüsü bir şekilde alıyor.
Evet.
Ee, sonrasında bir beş yedi gün prodrom dönemi dediğimiz dönemden sonra çocuklarda hafif nezle, soğuk algınlığı bulguları, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, hafif öksürük, otuz sekiz ikiyi geçmeyen ateş semptomları başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu dönemde biz önlem alabilirsek ciddi güzel burun açma teknikleri, pozisyon verme, beslenmenin desteklenmesi bu alt solunum yolu enfeksiyonuna dönüşmüyor.
Hı.
Ama bunu başaramazsak, bu asıl olan şey çünkü virüsün vücuda girmesiyle birlikte mukozalardaki salgıların, sekresyon dediğimiz şeylerin artması, burundan bronşiyollere kadar olan sekresyonların artması ve e, bu sekresyonların da alveol dediğimiz hava keseciklerinin e, oksijen geçişini azaltması e, ve bu yüzden de solunum sayısının artması, solunum sıkıntısının oluşmasına dayanıyor.
Hı. Evet. Evet. Hı hı.
E, bu aşamada önlem alabilirsek alta inmeden önce bu çocukları ayaktan takip edip çok rahat evlerine gönderebiliyoruz yakın izlemle.
Hı hı.
Aşağı inerse bu sefer solunum sayısı artıyor, solunum zorluğu başlıyor. Hışıltı dediğimiz e, çocuk nefes alırken dışarıdan duyabileceğiniz wheezing sesleri duyulabiliyor.
Hırıltılı öksürük. Hı. Evet.
E, göğüste çekilmeler başlıyor, e, beslenme bozuluyor, e, ateş oluyor.
Hı hı.
Onun dışında öksürükle birlikte kusma atakları, genel durum bozukluğu eşlik edebiliyor.
Evet. Peki hocam, e, klinikte neler görülür?
Klinikte bu saydıklarımız ilk başta gördüğümüz şeyler.
Hı hı.
Ee, hani nefes almada zorluk, öksürük, hırıltı, retraksiyonlar, kusmalar, ateş, beslenememe.
Hı hı.
En çok gördüğümüz durumlar bunlar.
Evet.
Eğer bunlar ağırlaşırsa zaten bu tablolar oluştuktan sonra bir yerden sonra bu çocuklar yoruluyor.
Hı hı.
Artık hem kalori açığı oluşuyor, yeterli beslenemediği için, onu alamadığı için yorulmaya başlıyor.
Hı. Evet.
Bu sefer solunumunu bırakmaya başlıyor çocuk. Bu aşama artık bizim alert olduğumuz nokta oluyor.
Hı.
Bu durumlarda zaten direkt hastaneye yatış ve oksijen desteği, sıvı tedavisi, gerekirse nebulize tedavilere geçiyoruz.
Hı hı. Evet hocam, biraz da tedavisinden bahsetmenizi isteyeceğim. Tanı nasıl konulur?
Aslında viral enfeksiyon, tanımızı klinik olarak koyuyoruz.
Evet.
Ee, tabii ki bir çocuk uzmanı tarafından koyulması gerekiyor. Hani öksürük, iki yaş altı çocukta her şey öksürük yapabiliyor.
Evet. Hı.
Ee, reflüsü vardır, öksürür. Ee, damarsal bazı patolojiler vardır, öksürür. Hakikaten nezledir sadece, öksürür. Hani önce kuruptur, öksürür, üst solunum yolunda bir obstrüksiyon vardır, öksürür.
Evet.
Yabancı cisim aspirasyonudur, öksürür. Önemli olan fizik muayene. Fizik muayenede biz hem e, gözlemimizde e, o nefes zorluğu, solunum sayısının artması, hani üç ay altı bebek için altmışın üstü, üç, altı aya kadarki bebeklerde kırk beşin üstü, genel anlamda kırkın üstü bir solunum sıklığında artış.
Hı hı. Evet.
Ee, onun dışında o hırıltı, daha gözlem aşamasında fark edeceğimiz şeyler.
Hı hı.
E, muayenede de dinlemekle de e, akciğer seslerinde duyduğumuz özellikle nefes verme, ekspirium dediğimiz alanda ronküsler, kabaraller dediğimiz e, dinleme bulguları bize aslında tanıyı koyduruyor.
Evet. Hı.
Öykü ve fizik muayene yeterli oluyor. Genelde bir laboratuvar tetkikine veya bir e, akciğer grafisine ihtiyaç duymuyoruz.
Tabii ki değişen durumlarda hani başka bir enfeksiyon varlığı ya da dinlemekte sonuçta tamamen bir tutulum olduğu için eşit sesler duyuluyor.
Hı hı.
Ee, lokal bir yerde ayrı bir ses duymamız, bize pnömoni dediğimiz zatürreyi düşündürecek bir şey olması, ekstra bir e, ayırıcı tanı düşünmediğimiz sürece bunlara gerek duymuyoruz.
Evet.
Sadece klinik e, gözlem ve fizik muayeneyle tanı koyabiliyoruz.
Evet.
Kolay bir tanı yöntemi aslında. <laughs>
Evet. Peki hocam hangi durumlarda hastaneye yatması gerekiyor hastanın?
Ee, şimdi biz bu şekilde bize gelen hastalarda, önce bu burun tıkanıklığıyla gelen hastalar için, hani daha nezle grip aşamasında gelenler için biz ailelere e, olay burunda başladığı için, burun ve farinkse kadar olan yolda bir e, sekresyon artışıyla başladığı için öncelikle efektif burun açmayı öğretiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani onların evde rutinde kullandıkları aspiratörler e, ve bu burun açıcı damlalar yetersiz kalabiliyor bu süreçte.
Evet. Hı.
Çünkü onların e, hem bronşları daha dar, hem e, öksürük refleksleri yok, e, hem silyaları daha tam olarak oturmamış olduğu için bir mekanik desteğe ihtiyaç duyuyorlar.
Hı hı. Evet.
Mekanik bir temizliğe ihtiyaç duyuyorlar. Onlar yerine bizim e, enjektörlerle tazyikli olarak yaptığımız yıkamalar, irigasyonlar, hem bunları klinikte uyguluyoruz hem aileye öğretiyoruz.
Hı hı.
Bunu yaptıktan sonra tekrar bir akciğer seslerini dinliyoruz. Ee, sonrasında bir sıkıntı yoksa bu çocukları eve yolluyoruz. Ama artık öksürük, hırıltı dediğimiz tablo oturmuş durumlarda öncelikle bu hastalarımızı acil serviste izliyoruz.
Hı.
Oksijen desteği birincil e, tedavisi zaten. Hani yeterli oksijeni sağlarsak aslında bu hastalık kendini sınırlayacak bir hastalık yedi on gün içinde.
Hı hı. Evet.
Ee, onun için de e, direkt monitorizasyon yapıyoruz.
Hı hı.
E, artık cilt üstünden de ölçülebilen oksijen değerleri, hani pulse oksimetri dediğimiz e, cihazlarla onları takip ediyoruz.
Evet. Hı hı.
E, gerekli ateşi varsa ateşini düşürüyoruz, beslenme sıkıntısı varsa mayi desteğini veriyoruz, o kalori açığı oluşmasın diye. E, gerek gördüğümüz hastalarda yarar göreceğini düşündüğümüz e, seçilmiş hastalarda da nebül tedavisi dediğimiz tedaviler var. Onları başlıyoruz. Ee, izlem sonunda hasta rahatladı, oksijen değerleri iyi gidiyor, özellikle doksan beşin üstü, uyurken doksan ikinin üstünde.
Hı hı.
Böyle hastalarda eve aynı e, durumları anlatarak, e, önlemleri anlatarak, aileyi bilgilendirerek yakın izlemle e, iki gün içinde görüşmek üzere hastaları eve gönderiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Rahatlamamışsa hasta, hala oksijen ihtiyacı devam ediyor, hala dinlenme bulguları gerimedi, gerilemedi, beslenemiyor. Yani bizim kırmızı bayrak e, semptomları dediğimiz şeyler var, ailelere de anlattığımız.
Hı hı. Hı hı.
Bir hasta bronşiolittir, sıkışık değildir, oksijen ihtiyacı yoktur ama beslenemiyordur. Bu yatış endikasyonu zaten.
Hımm.
Bu çocuk beslenmek zorunda.
Oksijenizasyonu bozuktur, oksijen almak için yatmak zorunda. E, ateş otuz sekiz ikiye kadar bekliyoruz ama otuz sekiz buçuğun üstünde dirençli ateşler var.
Hmm.
Bunlar hem bizi e, sekonder bir enfeksiyon açısından da alert eden durumlar.
Hı hı.
Böyle hastalarda e, ya da eve gönderdik ya da hastanedeyken morarma, ağız çevresinde, tırnaklarda morarma, ee, özellikle üç ayın altındaki bebeklerde apne dediğimiz solunum durması olayı e, ya da kusma atakları nedeniyle beslenemeyen çocuklar, bunlar hastaneye yatırarak izliyoruz.
Hmm. Hı hı. Evet. Peki hocam, bronşitten korunma yöntemleri nelerdir? Nelere dikkat etmeliyiz?
Ee, şimdi bronşiolit de sonuçta üst solunum yolu enfeksiyonu.
Hı hı.
Yani nezle, grip gibi başlayarak e, ilerliyor.
Evet.
Bunu anlattık zaten. Ee, öncelikle risk grubu olan bebeklerin e, korunması lazım. Bunun için de evde nezle, grip olan bu ebeveynler olur, abla, abi olur ya da bakıcı olur.
Hı hı.
Bunların mutlaka el hijyen kurallarına uyması, nezle grip olduğu dönemde mutlaka maske takması, yani mümkünse o bebekle aynı odada kalmaması.
Hı. Hı hı.
Çünkü bunlar damlacık yoluyla da bulaşıyor.
Evet.
Sonuçta aynı odada kalıp da o odada birinin hapşurması bile o bebeğin enfekte olması için yeterli.
Yeterli oluyor.
Öncelikle bunlara dikkat etmek lazım. Onun dışında e, anne sütüyle beslenme özellikle bebeklerde desteklenmeli. Çünkü onların bağışıklığını e, güçlendirme konusunda bizim için en büyük e, silah olduğu için anne sütünü desteklememiz lazım.
Hı. Güçlü tutmamız gerekiyor. Evet.
E, onun dışında e, burun açma, yatırırken düzgün pozisyon verme, onlara dikkat etmek lazım.
Hı hı.
E, en önemlisi hijyen, maske, <laughs> mesafe, yani şu anki aslında <laughs> rutin olarak uyguladığımız dünyada e, şeyi, önlemleri e, bir yaş altı özellikle bebeği olanların rutin evde de uygulaması gerekiyor.
Çok önemli. Evet. Aslında olması gereken. Evet. Hocam çok teşekkür ederiz bu güzel bilgileri bizlerle paylaştığınız için. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili sekizde Sağlık izleyenleri, konuğumuz çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı, uzman doktor Esin Kantekin hocamızdı ve kendisi bize bronşit nedir, belirtileri nelerdir, tedavisi nasıl olmalıdır bunlardan bahsetti. Teşekkür ederiz.